Günaydın. Bugün
Arkadaşlar için ısıtıcı nefes çalışması
nefes pratikleri
yapacağız bir yarım saat.
videoda çekip video, videoya da kaydedip bunu hem de YouTube'dan da paylaşmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Biz yine bu hafta en çok
Kapalbhati üzerinde durduk. Kapalbhati'yi de mümkün olduğunca
ne kadar farklı deneyebiliriz? Bugün bunu gözlemleyelim. Yani ısıtıcı nefesi, üst karın kaslarımızı nasıl aktive edebiliriz? Gelin şöyle bir kedi ine. Günün başında önce şöyle bir kalça havadayken,
rahatken,
meditasyon oturuşu öncesinde gerginlik yokken şöyle avuçları bir yerde hisset. Oh. Şöyle omuz başlarını çevir yavaşça. Bakışları ne yapıyorduk? Yavaşça önce yere, karşıya ya da ellere. Yani bedene, burnun ucuna, havanın girdiği yere getirene kadar yavaşça önde bir yere odaklayabilirsin. Arada gözlemle, bir burnun ucuna al.
Şambhavi mudrayı hatırla. Burun ucu Nasikakra point. Bir burnun ucuna bakıyoruz. Bazen alnın ortasına çekiyoruz bakışları.
Getir Ashvanga Chalasana'ya, savaş.
Savaşçı bacağı ayağını.
Şöyle biraz Parshva Konasana
Elleri half split bacağı biraz
bedeni, kalçayı ve omurganın yanlarını uyaralım.
alım sabah. Çok
Fazla nefesi ittirmeden, çekmeden önce beden kapasitesine bakalım. Gel yine kediğine, getir diğer bacağı, ayak tabanı yerleştir. Arkadaki diz kapağı rahat etsin. İster ayak parmağını tak
arkada, ister bir
battaniye, havlu kıvır. Arada dizini kaldırabilirsin. Yavaşça yerleşeceğiz şimdi meditasyon oturuşumuza. Buradan senin için kolaysa Vajrasana'da da oturabilirsin çalışma boyunca. Birçok kişi rahat ediyor bu oturuşta. Kalça topuklar üstüne bırakıyor, omurga yine buluyor kendi kıvrımını. Ben daha çok meditasyon oturuşlarında, rahat oturuşlarda, bağdaşlarda daha rahat ediyorum. Kalçayı getirdim. Elleri şöyle bir ısıtalım. Gel avuçları sürt birbirine. Omuz başlarını rahatlat. Getirdim avuçları. Gözleri nazikçe kapattım. Şöyle bir iki kez yutkun.
Ujjayi nefesini
Hatırla, kulaklarda hissetsin. Aldığın ve verdiğin nefeslerin ritmini, sesini.
Nada Anudasana
Yavaşça gözleri aç ya da kapalıyken gel kulaklara bastır birkaç nefes. Avuçlarla kapattın kulakları.
Burada hatırla, gözler kapalıyken burnu da kapatırsan eğer Shambhavi mudrayı. Aynısı yavaşça getir kolları karşıya. Şöyle elleri açıp kapatıp gönder avuçları karşıya. Büyük parmakları içeri. Bir nefes. Kollar bir yöne hareket etsin ya da verdiğin nefesle birlikte yapalım. Kollar içeri. Al yavaşça parmakları kendine çektin. Şöyle omuz başlarını arkaya tonla çevir avuç başlarını yukarı. Tekniklere geçmeden önce bir bedeni aldığı ve verdiği nefesle rahat hareket edebiliyor mu? Oturuşun içinde kendini gözlemleyebiliyor mu? Önce yavaşça aslında pranayama nefes tekniği öncesinde ısındırıyoruz bedeni. Gelsin eller omuz başlarına, al nefes, dirsekler yukarı yanlara, ver aşağıya yavaşça. Omurga baş boyun sabit. Nefesi karından yukarı alırken verirken de yukarıdan aşağı bırakıyorum. Karnı biraz içeri tonlamaya da başladım. Şimdi leğen kemiğinin etrafındaki kaslarla da birazcık şınav mekik çeker gibi karnı mümkünse güne yeni başladıysan açsan biraz daha verdiğin nefeslerin sonunda daha çok içeriye tonlayabilirsin karnı. Al nefes, açıldın. Omuz başlarını kaldır arkaya, dirsekleri yavaşça indir. Çok güzel, kolları gönder. Al nefes, iki yana açıldın. Belki bakışlar da biraz hareketlendi yukarı. Ver nefes, avuçlar karşıya, sırt arkaya, kambura çıkar. Şöyle birkaç nefes. Omurgayı yanlara açmadan kedi inek sırtı yapar gibi verdim. Parmaklar ileri, sırt geriye. Aldım koltuk altları el bileklerinden geriye çekildim. Yavaşça getirdim elleri kalçanın iki yanına. Tonla omuz başlarını arkaya. Al nefes, bir avuç yerde. Ver nefes, kaktüs kollardan geldim merkeze, diğer tarafa aldım. Bakışlar avuçlara bakabilir. Biraz daha yukarıda sabit kalabilirsin. Biraz şöyle kalçanın yanları
Ve omurganın ciğer
o nefesleri alırken doldurmak istediğimiz ya da yoga pozlarında esnerken daha uzun süre kalabilmemiz için önce pozu şöyle güvenli ortamda bir deneyelim. Burada daha aktif hareket etmek istiyorsan hatırla, bir bacağı yere getirip biraz arkaya eğilip şöyle önden kapandın. Yani koluna bacağı da ekleyip birazcık duruşuna göre şöyle esnemenin kapasitesini, konforunu değiştirebilirsin.
Yavaşça geldim şimdi. Elleri şöyle ısıtıp artık nefes tekniği çalışmak için baş, boyun hat, boynu birazcık aç.
Açtık, omurgayı açtık. Biraz şimdi yüz hatlarını
Sabah suyla yıkadıysan da şimdi ellerle şöyle birazcık ne yapıyoruz? Self kontrolü,
arttırıp
farkındalığı biraz üst karna ve buruna, nefes çalışacağımız alana alıyoruz. Gel rahat oturuşuna. Kapalbhati çalışacağımız için Surya Bheda ile başlayacağız bugün. Sol tarafı kapat.
sağdan al,
Soldan ver. Diğer eli getir Çin mudraya. Bakışlar burnun ucunda.
sağ
Taraftan alıyoruz altı. Soldan verdim altı. Ki içeri mudrayı hatırla dil. Üst dişlerin arkasında damağa nazikçe dokun.
dokundurup alt çeneyi de rahatlatabiliyor musun?
Ujjayi nefesini hatırla. Yavaşça aldığın nefesleri. Hafif boğaz yollarında da hisset o sıcak nefesi. Aldın sağdan iki, üç, dört, beş. Tut nefesi. İki burun deliği kapalı. Soldan yavaşça bıraktın.
Verdikten sonra
Tutmuyoruz. Solu bloke ettim. Sağdan aldım.
karında
Ciğerlere, göğüse, boyna, omuz başına çıktı nefes. Tuttum. Gülümse, yüz hatları gergin değil. Nefesi vermeye hazırlan. Nefesi verirken önce baş, boyun, omuz başları sönsün. Yavaşça karnı içeri ton.
tonlamayı da arttır.
İyice ver nefesi. Kapat solu, al sağdan. Son kez tut aldığın nefesi. Antir kumbhaka, içerideki nefesi tutuyoruz. Yavaşça boğaz yollarında sıkı.
Sıkıştırmadan verdiğin nefesi rahatça bırak.
Şimdi geldim, solu kapattım. Sağdan aldım. Sağdan yavaşça
Veriyorum. Verdiğim
nefesin sonunda bir on tur Kapalbhati yapacağım. Sertçe ittireceğim nefesi. Nefes iyice boşaldı. Sonuna geldiğimde on kez aktif ittir. Rahatça al sağdan. Aldığın nefesi tut. El blokajı da olmasın. Şöyle bir yirmi saniye tut. Kapalbhati'den sonra biraz daha rahatlar
tutmak, hiperventile ettikten sonra
nefesi. Sağı kapattım. Soldan yavaşça nefesi.
veriyorum tuttuğum nefesi.
Sol tarafta da Kapalbhati deneyelim. Soldan aldım rahat.
beş saniyede nefesi.
Rahatça ver. Diğer tarafta hiç hissetmeyenler sol işaret parmağını getir.
Getirsin sol burun deliğiyle. Verdiğin nefesin sonunda
Parmağınızın ucunu on
on kez
şöyle üfleyin nefesi burundan. Sistematik eşit seviyede on tane sert nefes.
itmeye çalış.
Çok güzel. Elleri bırak. Al bir nefes.
Kolları kaldır istersen.
Nefesi tut. Kol kaktüs kollar, baş boyun.
Merkeze dönsün. Rahatça tutmaya devam et nefesi.
Yavaşça ver, rahatla.
Şöyle parmakları birazcık hareket
Hareketlendirip aldığın nefes kollar yukarı. Verdiğin nefes kollar aşağı. Şimdi Surya Bheda'nın ve Kapalbhati'nin etkisi ne yapıyorduk burada?
etkisiyle
Kollar alırken
kalkıyor. Dirsek verirken inip
biraz Bhastrika deneyeceğiz burada. Kapalbhati'nin sadece verdiğimiz
nefese değil, aldığımız ve verdiğimiz nefesi kontrol etmeye çalışıp şu
nefes da eğer hazır değilsen ya da <coughs> öksürme
sürme, burun temizleme
isteği geldiyse boğazın etrafına şöyle bir iki nefes. Oh. Ağızdan bırak yine.
nefesi, omuzları rahatlat.
Kaktüs kollara geldiğinde
Gel baştan yavaşça hareketlenelim. Aldım, kollar kalktı, verdim, kollar indi.
o ateşi, ısı nefesini de körüklenmeyi de hissetmek için ne yapıyorduk? Kulaklar
Nefes hızlandıkça
birazcık o şiddeti üst karna doğru çıkar.
vardı. Dirseklerin de hizasında gibi düşünün hareket eden yeri.
Üst karın çakrası, manipura yavaşça ne yapıyordum?
Hızlandıkça iyice
Kollar çok fazla yukarı kalk.
yapmayıp
Şöyle bir yer sabit bulduğum yerde verdiğim
nefesin sonunda
al ver, al ver. Şöyle bir yirmi tur rahatlattım bedeni. Sonra al dirsekleri gerdir. Ver yavaşça gel. Kedi sırtına şöyle yavaşça dirseklerden açılıp bir üç tur yavaşça sırtın arkasına, omurgaya, omur, omuz başlarına şöyle nefes çalışmasının farkındalığını geldin.
da gönderelim
Yakala ters dirsekleri ya da el bileklerini biraz şöyle sağa sola gerdirelim bedeni. Kapalbhati yani yarım saat
içinde, yani yarım saat
altı yüz nefese zaten müdahale edebiliyoruz. Yani üç yüzden fazla.
sayı olarak Kapalbhati bir saat içinde daha fazlasını yapmaya gerek yok.
O yüzden yaparken de
Peş peşe turlar değil de bedene o
izni müsaadeyi verelim. O nefes.
nefesi hızlandırıyoruz içeride, nefes almadan çeviriyoruz nefesi.
Şimdi biraz daha üst karn
Nasıl odaklanırız? Eğer çalışma tek burun deliğinden yaptık.
çok fazla
Hissedemedim diyenler, yani diğer turda da baktınız olmadı. Şimdi aslan nefesi deneyelim.
Şöyle geldim, el bilekleri ters, bacaklar rahat da olabilir.
Kedi inek pozunda.
Şöyle yarı lotus gibi biraz daha elleri kendinize çekebilirsiniz. Burada maksat omuz baş
Sıkışmadan
biraz şöyle torso zaten nefesi almak, baş boyun
üst bedene zaten rahat mı burada? Verdiği nefeste dili yavaşça çıkar.
bakışları alnına getir. Şöyle biraz sağa sola bakıp duruşun rahat mı? Eller rahat değilse ya da parmak uçlarına da gelebilirsin.
Yumruk.
yirmi çarpı üç yapacağız. Dil dışarıdayken köpek nefesi, aslan nefesi gibi. Önce nefesi verip çıkardım. Dili aldım içeri. Burun <clears throat> nefesi burundan aldım. Hmm. Şöyle birkaç arı nefesiyle. Hmm. Gerginlik oluştuysa rahatlat. Duruşla değiştirebilirsin. Gel ikinci tur için verdiğin nefesi dili çıkararak iyice boşalt karnın içini. Çek karnı içeri. Daha çok iç mekanda, temiz ortamlarda da
Yapmaya özen gösterip çocuklara da yapıyorsak yirmi
yirmi kez yirmi çarpı üç yapıp dili içeri alıp ağzı kapatıp biraz nefesi karnına indirmemiz lazım. Boğaz yolunda,
özellikle kışın dışarıda
soğukta yapmayı istemez tabii ki beden. Ağzı kapalı tutuyoruz. Ama fark et, nefes bandalarda yani.
çalışırken beden kilitlerinde neler aktive oldu?
Gel şimdi yogayı
Aşina olanlarla yine başka bir Kapalbhati'ye geçelim buradan. Senin için yeterliyse dinle. Sonrasında da açıp bakabilirsin ayağa.
açabilirsin. Geldim Malasana. Şöyle bacaklar rahat mı benim için bugün? Topukların altı destek istiyor mu? Dirsekleri yakalayıp verdiğim nefesle önce
Burada iyice bir çökebiliyor muyum?
baktım. Bacaklarım çok hassassa dizlerin üstüne de gelebiliriz. Vajrasana, toz squat duruşu gibi. Ama Malasana da rahat.
Verdiğin nefeslerin sonunda başla aşağı çekmeye kendini Kapalbhati ile yavaşça kendini yere.
Verdiğim nefesle yere ittiriyorum üst bedeni. Çok fazla yukarı kalkmıyorum. Şu an
Benim de üst bacaklarım fazla açık olmadığı için kaslar çok yüzden daha yavaş üst bedeni
rahat bırakamıyorum. O yüzden yere yaklaştırma rahatlığıyla. İstersen eller yerde.
yirmi turu bittikten sonra yavaşça geldim. Çocuğa geçer gibi başı destekledim ellerin altında. Hmm. Rahatlat iyice kalçayı.
Aynı duruşu
Kurulumu farklı bir kökle deneyeceğiz. Yine yarı yola alçalmış gibi dizleri hafif büktüm. Sabah gerginlik varsa arka bacak, hamstring kaslarında. Yine ters dirsekleri
yakalayıp bu poz senin için rahat mı? Şöyle biraz bak salındığında.
bir yatağın başına da gidip başınızı yatağa da dayayabilirsiniz önce. Beden bu ters duruşa alışkın değilse. Eğer yogaya alışkın,
Sana amaç Kapalbhati denemediysen de bir otuz tur.
verdiği nefeste
İyice çökert bedeni. Nefesi almadan verdiğin nefeslere odaklanıp başla.
kendini aşağı doğru çekmeye
Devam et. Kalça rahat.
ittir, verdiği nefesi. Parmakları yere getirdim. Dizler yerde geldim.
Vajrasana. Şöyle gözleri kapat. Rahatla.
Derin bir nefes al karından. Ver karna doğru.
Doğru burundan.
Ters duruşun etkisinden çıksın beden yavaşça. Al nefes, açıl. Şöyle ver nefes, kapat. Dersin başındaki yine o soğutucu, dengeleyici nefes hareket uyumla dönelim. Verdim, kapandım. Aldım, açıldım. Verdim, kapandım. Aldım, kollar daire yükseldi. Verdim arkadan geriye. üç tur devam. Şimdi bayağı yaşam enerjimizi de o Kundalini'de destekleyici bir çalışma oluyor Kapalbhati. Nefesi zaten ritmini, sistemini bozuyoruz. Son kez daha böyle meditatif Kapalbhati hazırlığına
Oturuşta yine bir geçelim. Şu anda çok fazla kap
Kapalbhati ismini kullandık ama eğitim için
yani ısıtıcı nefesi hiç bilmeyenler için de
bu iki tur rahat, rahat bir şekilde anlayabilirler. Şöyle rahat oturuşunuza geldiniz. Sandalyeye oturuyorsunuz.
diyorsanız da eller dizlerin üstünde olsun.
Meditatif oturuştaysanız da lotusta oturmayın. Şöyle bacaklar ayrı. Dizleriniz, elleriniz dizlerinizin üstünden üst bacaklara, bele doğru yaklaşıp şöyle rahatça uzanabilirsiniz.
Biliyor musunuz?
Oh, ters duruş beni de hızlandırdı şöyle. Hmm. <clears throat> Aldım nefes, eller dize, verdim nefes, elleri karna doğru çekip önce dört alıp dört verip yavaşça Hızlandıracağım nefesin süresini. Aldım üç, verdim üç. Nasıl kaktüs ellerden hızlanıyorduk yavaşça. Şimdi daha rahat, omuzlar
Da rahat, baş boyun rahat, meditatif oturuşta ama uca
nefesiyle aldım, verdim.
verdim.
Biraz da bastır avuçları üst bacak kaslarına şöyle. O ısınmayı, körüklenme etkisi, körükleme derler pardon.
Körüklenmedi. O ısıyı hissedin, o sesinizde de
Isınmayı, o sıcaklığı Şimdi burada isteyenler çok fazla
nefes ittiremedim diyenler için hareketle başlayabilirler Kapalbhati'ye. Yani
alırken baş yukarı, verirken çene, göğüsle çok fazla boynu gerginleştirmeden
ittirmeden
şöyle yirmi tur. Kendi sınırında el baş birbiriyle hareketli, yavaşlat hareketi. Boynunun ne ihtiyacı varsa teması, avuçları getirdim boynun arkasına.
çeneyi şöyle düşür,
Boynu bir sağa bir sola. Hmm. Şimdi çalışmanın son turunda daha çok tüm çalışmayı rahatça yapabilenler
için biraz nefesi iyice
ritmini bozup aynı kurulumda nefesi alırken kolları çekip başı kaldırıp verirken bu sefer ağızdan bırakıp sonrasında baş yavaşça
merkezde kalsın ama nefes hızlanıp
bir kırk beş tur elli tur devam, sınırını gözlemle. Burundan alıp ağızdan hızlıca verip yavaşça ağzı kapatıp aldım derin nefes, tuttum. Çok fazla kaldırdım, sırtı biraz rahatlattım tutarken gülümsedim. Şimdi son tur. Meditatif, eller çin mudrada. Birçok çalışmadan geçti beden Kapalbhati için. Şimdi hiç kıpırdamadan bırak verdiğin nefesi, rahatla. Kendi sınırında al Kapalbhati
için nefesi rahatça.
beş saniye aldım. Ver nefesi.
dört, üç,
üç, iki, karın içeride bir. Başla verdiğin nefesi ittirmeye kırk tur.
Bir kez kumbhaka yapacağız. Aldım, açıldım. Tuttum nefesi, avuçlar indi kalbin önüne. Nefesi tutuyorum. Boğaz yolu rahat. Verirken başı da yavaşça düşür. Ellere doğru.
Omuz başları
Düştü. Parmaklar değsin kalp bölgene, göğüse doğru yaklaşsın. Nefes atışını ellerin, başının ve nefesin içeri girişiyle birlikte bir bütünsel olarak gözlemle şöyle kalça yerde rahat.
rahat, bacakların
Bacakların yerle temas eden yerle mevcut olduğun ortam, ortamın kokusu, sıcaklığı, güvenliği.
nasıl şu an mevcut,
Şükür içinde istersen biraz daha katlan.
eller kalabilir
Bir bacaklarda. Burada videoyu kapatıp meditasyona devam da edebilirsin. Sadece şöyle dört beş dakika yogaya devam etmek isteyen önce bacakları yavaşça aldım.
için ısınacağız.
Yine ağız kapalı, daha çok
O pranayama nefes tekniğinin etkisinden
çıkmadan, yani asana bir duruşun gerginliğine değil de yine nefesle bir nefes aldım, bir nefes verdim. Yani bugün meditasyon oturuşu zorsa sizin için yine de bedeni o meditatif halden birden çık.
çıkarmayın.
Eller yerde, al nefes,
Uzat, ver nefes, kapan.
uzat pozu gibi. Yavaşça uzattım iki ayağı. Bakışlar parmaklarda, eller.
Ellerin desteğini alıyorum.
Dizleri biraz büküp kolları da kaldırabilirsin. Eğer çok ileri seviyeysen yine bir nefes alıp bir nefes vermeyi Dolasana da burada aldın nefes veriyorsun, tekrar bot pozu. Ya da yarı yola gidip aldın kalçayı
Kaldırdın, ayakları koydun.
verdin bot. Ya da pozu hiç bozmadan ritmini, eller yerde al.
Aldın, verdin, dizler karna.
on turun ardından yavaş
İşte topukları yere getirip
şöyle Paschimottanasana öne rahat katlanma.
gider gibi bacakları açtım.
Kalçanın altı bir yükseklik istiyorsa ya da etleri sıyır arkaya, dizleri hafif büktün. Verdin, eller,
Bacaklara kapandı. Aldın, avuçlar kalçanın üstüne, bacak bele kadar çekti.
kollar yukarı gerildin. Ne dediğimin farkında değilim. Ver, verirken kapan nefesi, alırken yavaşça açıl.
Şöyle.
Yakaladım bacakları birazcık. Yerde şöyle tatlı tatlı gerdiriyorum.
Hmm. Daha sonra yavaşça yine Ashvanga Chalasana.
Asana'ya.
Güneşe selamlar öncesi şöyle kalçanı birazcık savaşçı bacaklarında dizi kaldır, getir arka bacağı yere. Ortaya dönüp öne katlanabilirsin. Birazcık bacak değiştirip. Yani nefes çalışmasının bedene nasıl geldiğini
Çok basit pozların içerisinde birazcık kas gücümüzü,
sabah şöyle niyetimizi gözlerken iki dakika daha devam edelim şöyle. Ashvanga Chalasana ağırlıklı biliyor, hatırlıyorsunuz. Buradan isteyenler aşağı bakan deneyebilir. İsteyenler sadece bir diz yerde yavaşça kalk
kalçayı açmaya,
ya da yavaşça omurgayı şöyle sağa sola hatırla. Ayak değiştirmeyi de unutma. Tak arka ayak parmaklarını kaldır dizi şöyle karnı içeri çek. Ver iyice nefesi. Alırken dizi getir, omurgayı kaldır. Hmm, tam yol gekoya inebilirsin. Dizi yine koydum. Kalktım. Hmm, gel kaktüs kollara. Geldim yarı Ustrasana'ya. Bugün böyle bir Kapalbhati ısındırıcı nefes çalışması yapmış olduk. Sorularınızı yazarsınız bana. Nerede zorlandınız ya da Bhastrika, hiperventile, al ver nefesi nasıl hissettirdi? Hangisinde daha rahattınız? Hangisi
hangisi böyle terletti ya da hiç
yapamadım dediniz. Yani sorular da size ait. Ben de merak ediyorum. Sonrasında derste konuşuruz. Görüşmek üzere.